Abi.
Merhaba kanka. Hazır göl kenarındayken birer balık tutsak mı ne dersin?
Olur abi. Balık tutayım mı?
At bakalım hadi. Hani bugün hiç balık yok. Yoksa geldi mi?
Balık var abi.
Hani?
Bir üç tane balık var.
Oo güzel. Hadi bir tane ben atayım. Hop. Haydi bakalım, en büyük balığı ben tutacağım.
Balık gelmiyor.
Şansıma balık yok, kahretsin. Ne şanssız. Aa geldi mi?
Tavuk suda yüzüyor ama.
Hayır, kaçırdım balığı. Acaba şu ördeği mi yakalasam? Niye balık? Aa işte oh be, hele şükür.
Somon balık çıktı.
Evet, balık tuttuk. Ve bu balıklarla mangal yapalım.
Oo, iskeletler geliyor. Arkamda geliyor.
Hadi gidelim ormanın o tarafına doğru.
Tamam. Yeni videoyu kaçırmamak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.